Günaydın arkadaşlar. Hepinize keyifli güzel bir gün dilerim. İnşallah bugününüz dününüzden çok çok daha güzel olur. Arkadaşlar biliyorsunuz dün sizlerle bir anket çalışması yaptık. Ve bu anket çalışmasının sonucunda da belirli bir işte raporlama çıktı ve bunu size kısaca bahsedeceğim. Öncelikle bir anket sorularımızı fotoğraf olarak görelim. Ve şimdi ben sizlere bunları da arkadaşlar hızlıca bir şekilde okuyayım. Bakınız konu başlığı şu. En yetenekli çalışanınızın sizi bırakmasının 7 nedeni. 1. Tutkularını açığa çıkaramadığınızda. 2. Zekalarına meydan okuyamadığınızda. 3. Yaratıcılıklarının engellendiğinde. 4. Yeteneklerini geliştirmesine izin vermediğinizde. 5. Çalışanınızı umursamadığınızda. 6. Liderlik edemediğinizde. 7. Katkılarınızı görmezden geldiğinizde. Şimdi arkadaşlar bu maddelere baktığımızda aslında hepsi bizim genel hayatımızda istediğimiz, yani liderlerimizden, amirlerimizden, büyüklerimizden, hatta ailelerimizden beklediğimiz şeyler. Peki biz bu testi yaptığımızda önem sırasına göre sıralama yapın dediğimizde, yani 3, 2, 1, 4, 5, 6, 7, 8 gibi yap dediğimizde sizce hangisi çıkmıştır diye sorsam, bir 200 saniyelik düşünün bu arada. Arkadaşlar en çok katkılarına değer vermediğiniz zaman arkadaşlarımız, yani katkılarını görmezden geldiğinizde işi bırakıyor. Bir de liderlik yapamadığınızda işi bırakıyor. Bizim burada yapmamız gereken tekrardan şu oluyor. Eğer bir ekibin başındaysanız ekibinizdeki arkadaşların hepsine çok değer vermelisiniz. Olumlu veya olumsuz olsa bile bir değer vererek o değeri onlara hissettirmelisiniz. Yanlışlarında tabii ki söylemelisiniz ama onların bir birey olduğunu, bir kişi olduğunu ve söylemlerinin de onlar için önemli olduğunu belirtmelisiniz ki sizlere daha çok ifadede bulunabilsin, kendilerini daha iyi açıklayabilsinler ve iş ortamına daha hızlı adapte olabilsinler. Peki liderlerimizin de mi bunlara ihtiyacı yok? Tabii ki var. Onların da liderlerinin bir üstündeki liderler sizlere değer gösterecek. Aslında herkes birbirine bugün en alt kadrodan en üst kadroya kadar herkes ekibindeki arkadaşların katkılarına değer vermesi gerekiyor. Tabii bu maddelerde para meselesi yoktu ama ben 7. maddenin de birinci geleceğini tahmin ediyordum. Çünkü insanların belki de yüzyıllardır veya milyonlarca yıldır istediği tek şey var: değer görmek. Katkılarının ortaya koyulduğunda değerlerinin görmezden gelinmemesi. Bir kişi size fikir veriyorsa bu fikre direkt evet, hayır, okey. Bir de klasik cevap vardır ya, ok. <laughs> Hani okey yazmanız sadece yetmez. Ona bunun doğru olmasının nedenlerini tebrik edin veya olumsuzsa neden olmadığını belirtin. Size verdiği bir fikrin sonucunda sadece hayır yazdığınızda veya konuşurken olmaz dediğinizde o kişi size ikinci fikri vermekten çekinir. Unutmayın, ekibi ekip yapan ekiptir. Yani tek başınıza lider olamazsınız. O ekip sizi bir yere getirir. Bugün Fatih Terim'i, bugün atıyorum Mustafa Denizli'yi bir yere getirenler oyuncular arkadaşlar, bunu unutmayın. Ama liderler oyuncuların iyi organize ettiği için bir yerlere geliyorlar. Bunu her türlü şeyde düşünebilirsiniz. Yapmanız gereken ekibinizde bulunan insanlara değer vermelisiniz. Değersiz insan konumuna düşürmemelisiniz. Her şeyi biliyorum havasında olmamalı ve onlara katkı sağlamalısınız. Bu çok önemli arkadaşlar. İkinci konuda zaten aslında, yani ikinci önemli konuda aslında bununla birebir içtenlik geçiriyor. Diyor ki liderlik edemediğinizde. Yani ben <clears throat> özür dilerim. Yani düşünün, bir satış danışmanı veya bir ekip arkadaşınızın amirinizden beklentisi sadece başında onun çay saatlerini, yemek saatlerini veya shiftini düzenlemesi değil. Ona doğru yolu göstermesi, eksiklerini belirtmesi ve yeri geldiğinde sorumluluk almasını bilmeli. Yani her ufak bir olayda veya büyük olayda eğer lideriniz ben yapmadım, bunlar yaptı diyorsa işte o liderlik edemediğiniz anlamına geliyor. Ailenizde de iş hayatınızda da bunu yapmalısınız. Babaysanız liderliğiniz, anneyseniz liderliğiniz böyle olmalı. O kişiye doğru yolu göstermelisiniz. Size ekibiniz sığınabilmeli, <clears throat> çekinmemeli. Sizle gelip konuştuğunda derdini rahat dökebilmeli, bilmeli. Ve bunu yaptığında bilecek ki bu başka bir yere gitmeyecek. Benim söylediğim her şey burada kalacak ve benim liderim bana yol gösterecek. Ama siz her ekip arkadaşının söylediğini başka bir yere lanse ederseniz ve bu kulaktan kulağa olursa inanın işler çıkılmaz hale geliyor. Yani çalışanlarımız, hatta çalıştıranlarımız bile bu iki maddeye arkadaşlar birinci öncelik olarak veriyor. Liderlik edemediğinizde ekibinizdeki arkadaşlar gidiyor ve kattıklarının, özür dilerim, katkılarının görmezden gelinmesinde. O yüzden tüm arkadaşlarımıza değer vereceğiz. Değer vermeyenlerle, yani değer vermeyen bir lider varsa gerekse onlarla yollara ayıracağız. Herkes bizim için değerli. Ben herkes için değerliyim. Herkes benim için değerli. Çünkü biz bir değeriz. Ve eğer üstümüzde birimiz varsa lider olarak o kişi bize liderlik etmeli. Tabii burada ikinci bir nüans da var. Hep çuvaldızı derler ya, işte kendine iğneye başkasına batır. Diyor ki kattığıma değer versinler. Peki soruyorum ben size, bir de madalyonun diğer yüzü. Sizin yaptıklarınız ona değer veriyor mu? Liderinize değer veriyor musunuz? Bakınız bu çok soru önemli. Bir ekip arkadaşlar, yani mağaza olduğumuzu varsayalım. Personel müdürüne değer vermiyor. Personel müdüründen saygı göstermiyor. Dediklerine arkasından işte mehli konuşuyor. Fakat sonra diyor ki Mağaza müdürüm, ekip liderim, işte satış müdürüm bana değer vermiyor. Ama sen değer vermiyorsun. Değer vermezsen arkadaşlar değer göremezsiniz. Bunu böyle bilmeniz lazım. Ben çok uzun yolculuklar yaptığım zaman işte arkadaşım bana şey diyordu. Sabah varınca beni ara. Tamam diyordum. Sabah 9'da bir mesaj. Beni neden aramadın? Bana değer vermiyor musun? Ya dedim diyorum ki ben uzun yola çıkıyorum. Ben uzun yoldayım. Ben ölümle risk halindeyim. Paşam uyuyor. Bana <laughs> diyor ki sabah vardı mesaj çek. İşte bu değer kavramı. Değerliysem uyumayacaksın. Değerliysem bana mesaj çekeceksin. Değerliysem ben neredeyim diye soracaksın. Ya Afyon'da bir yerde kalmışsam ruhun yok. Sabah kalkıyorsun. Cem Yılmaz'ın dediği gibi sanki uçağa indirmiş gri eşofmanla bana değer vermiyorsun. Bunu yapmanız lazım arkadaşlar. İkincisi, liderinizden liderlik bekliyorsanız lider gibi davranmalısınız ona. Onu sadece izin isterken lider değil. Çaya çıkabilir miyim Turgay Bey? Tabii çık. İşte evet liderim. Bir şey istediğinde hayır dediğinde uyumalısınız. Biat etmelisiniz. Kararlarına saygı duymalısınız. Siz lideri lider yapan kişisiniz aslında. Kimse durduk yere lider olmaz. Ekibi lider yapmak isterse lider olur. Yani siz başınızdaki amirinize, müdürünüze, patronunuza saygı duyarsanız inanın o da size saygı duyar. Ben şahsen bana saygı duymayana çok saygı duymam ve alışverişim olmaz. Bence sizin de hayatınız böyledir. O yüzden güne böyle başlayalım. Ben hepinize değer veriyorum. Sizin de herkese değer verdiğinizi biliyorum. Ama daha çok değer, daha çok saygı ve inanıyorum ki bu iki nedeni belki de iş hayatından yavaş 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 kaldıracağız ama karşılıklı. Liderlik ederim, liderliğime saygı duyarsan. Kattığına değer veririm ama benim görüşlerime değer verirsen. Her şey karşılıklı arkadaşlar. İstiyorsanız önce vermelisiniz. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum.